8'e 10 kala ben camiye şeye gittim, namaza gittim. 8, 9'u 10 geçe namazı kıldım, ben eve geldim. Kapıyı açtığımda ev her taraf simsiyah duman çökmüştü. Hiçbir şey gözükmüyordu. Hemen ben canımla ailemi kucakladım. Kaldıramadım. Ellerim yandı. Ölmüşüdü. Yanıyordu. Halıyla yanıyordu. Ben kofayla su döktüm. Suyla benim adım da kapıyı kapılara sarmışmış. Su döktüm. Ateşleri söndürdüm ben. Hoca geldi, caminin hocası. Camlar, bütün evde ne kadar cam varsa camları açtı içeride duman çıkması için. Ben baygınlık geçirdim. Beni arabaya aldılar. Bana şey taktılar. Hava taktılar. Biraz sonra ben yine şey yaptım. İki kere hava taktılar bana. Hanımı emme bağladılar. Emme ağzını kapattılar. Oturtturmuşlar. Altınların yerini söylettirmişler. Altınları ellerine bulduğu gibi o söyledikçe o çıkartmışlar. Poşeti de yatağın üstüne atmışlar. Küçük paket vardı şey deyiver ya. Küçük altınlar vardı. O paket o şey nere o? Kese. Keseyi de boşaltmışlar. Onu da dışarıdaki masanın üstüne atmışlar. Da benim hanımıma böyle bunu yapmasalardı. Benim hanımı, ben onu gördükçe geli ben dünyamdan geçtim erkek demedim. Keşke nerede ya? İnşallah ama inşallah bulun ama inşallah. İnşallah hak yerini bulur. Belki de benim de içerim biraz soğur belki.
Bu olay dün akşam yatsı namazından önce başlamış. Millet camiye giderken şüpheli bir şahsı görmüşler ama kim olduğunu bilememişler burada. Tanıyamamışlar. Millet camiye girdikten sonra da bu olay gerçekleşiyor. İşte bu yabancı şahsı gören arkadaşlar falan diyor. İşte böyle böyle köyümüzde bir yabancı şahıs gördük biz evin 100 metre ilerisinde ama tanıyamadık.
Diye bilgi veriyorlar ve köyümüz de tedirgin bu konuda. Herkes diken üstünde. Çoluk çocuk korkuyor. Bunun en geç zamanda, yani en erken zamanda aydınlatılmasını istiyoruz. Bundan öncesi de bu kadın nasıl yandı burada diye düşünürken sonra da anladık ki kadın ev soymuş, kadını öldürmüşler. Yani 7-8 yerinden bıçaklayıp kadının üzerine bir şey dökerek yakmışlar.
Ya onlar ki bir şey. Tanıdık birileri. Ay evet.